Merhaba arkadaşlar. <laughs> Oy oy. Gördüğünüz gibi şu anda yine çok harika bir yerdeyim. Arkamda çok harika bir manzara var. Harika bir manzara var. Siz onu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten şu an çok muhteşem bir yerdeyim. Arkamda dere var. Şu anda derede, <laughs> ay, her şey harika, yerli ve yerinde. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? <laughs> Ay. Her şey muhteşem, manzara muhteşem. Benim motorum orada bekliyor. <laughs> Ay, ay. Ne? Ya, geliyorum da buralara, ne diyeceğimi bilmiyorum. Her şey çok harika ve muhteşem.